Evet. Herkese günaydın arkadaşlar. Ee, dün ara çapası çektiğimiz yerde şu an gördüğünüz gibi ilaç atmaya geldim. Ee, bugün bildiğiniz üzere bayram. Bayram birinci günü, Ramazan bayramının. Ee, ilk olarak hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun ve kutlu olsun. Ee, ülkemizdeki pandemiden dolayı e, bildiğiniz gibi camiler kapalı, bayram namazı yok. Ee, tam anlamıyla bayram edası yok. Peki e, bayram ilk gün çalışmak doğru mu? Şimdi eminim yorum yapanlarınız olur. İşte bayramda bile çalışıyorsunuz, e, bu kadarına gerek var mı diye. Evet, mesela şöyle bir şey var. Ee, çiftçiliğin ve hayvancılığın, özellikle hayvancılığın diyeyim. E, bilirsiniz mesela hayvancı e, ölüm de olsa, kalım da olsa, doğum da olsa, e, bayram, seyran, düğün, bunların hepsinde arkadaşlar bu tarlaya gelmek zorundasınız ve hayvancı, hayvanınıza bakmak zorundasınız. Tek bir hayvanınız da olsa elli tane, yüz tane, bin tane, on bin tane hayvanınız da olsa hayvanınıza bakmak zorundasınız. Hem sabah hem akşam. E, tarımda nasıl peki bu? Yani hayvancılık ve çiftçilik yapmayı düşünen varsa bunları göze alarak başlamak zorunda. Peki tarımda nasıl? E, bir gün bizim için çok önemli. Mesela dün gece, e, dünden önceki gece, yani iki gün önce gece bir don oldu ve e, buğday şey mahsullerin hepsi dona kapıldı. Dona vuruldu, don vurdu. Yani şu an e, çoğu yerdeki mısırımız ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Yani bilmiyoruz derken ne olacağını bilmiyoruz. Çünkü don vurmuş, yapraklar senişmiş, öz sağlam duruyor. Yani dediğim gibi bizim için bir gün çok önemli. Bu tarlaya dün çapa çekmiştik. E, bugün de e, gübre atmaya geldik. Yani sulu gübre. Şöyle bakın, traktörümüz ve ekipmanımız burada. Mısırlar böyle. E, mısırların diğer tarafında bir sararma var. Yani böyle bir e, bir tarafta ilaç fazladan gelmiş. Yani iki kat attık oraya ilacı. Makinedeki ilaç bitsin diye. Bu da mısıra zarar gösterdi bir kısmına. Fakat onun dışındaki bazı yerlerde yine sararma mevcut nedense. Çok az bir yer tabii. Ama olsun, biz yine de sıvı gübresini verelim dedik şimdiden. Çünkü bu tarlamız don etkilemedi. En azından elimizde kalanları iyileştirmeye çalışalım. E malum ülkemizdeki durum pandemiden dolayı da bayram, camiler kapalı, bayram namazı yok. O yüzden tarlaya geldik şu an. Yani normalde bayramda ilk günü elbette yani çalışmamaya özen gösteriyoruz aslında. Özen göstermek değil tabii buna da ama en azından bayramlaşmaya gelenler oluyor. Biz bayramlaşmaya gidiyoruz. Bu yüzden ilk gün normalde çalışmıyorduk. E fakat şu an sen e, durum belli. Birkaç kez tekrarladığımda durum belli. Biz yine sabah uyandık. E, ailece kahvaltımızı yaptık. Aile içinde bayramlaştık. E, daha fazlasını yapmamamız gerektiği için pandemiden dolayı da şu an tarlaya geldim. İlaç atacağım. Şöyle makinenin yanına geçelim. İlaç demeyeyim, gübre pardon. Bakın e, şaft çalışıyor. Bunu evden gelene kadar açık bıraktım çünkü e, karıştırıcı açık. Karıştırıcı içindeki gübrenin karışmasını sağlıyor arkadaşlar. Yani isminden de anlayacağınız üzere. Makinemiz otomatik kanat değil, elle açılıyor maalesef. E, öyle İyi bir makine sahibi değiliz. Buna şükür. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Siz ne yaparsanız yapın, ne kadar çabalarsanız çabalayın, nasip olmadıktan sonra bir şey olmuyor. Yani bakın mesela bir gecede bir sürü mısır gitti, insanların ayçiçeği gitti, tarlasındaki mahsul, kabak, domates, yani tüm çiftçi perişan. Çünkü ülke genelinde bir don var. Çoğu yerde diyeyim ben size. Ülke genelinde demeyeyim de ülke genelinde yani hemen hemen aslında öyle. Çünkü sosyal platformlardan özellikle Facebook'taki gruplara baktığım kadarıyla çoğu yerde don var. Tanıdıklarımdan duyduğum kadarıyla kar yağan yerler var. Burada da e, sabah arabaların üstünde bir parmak kalınlığında buz vardı. E buradan mahsul nasıl sağ çıkacak bilmiyorum artık. Şimdi don vuran yerlerde şöyle örnekleyeyim ben size. O tarlaları da gösteririm ama mesela şu yaprakların, gördüğünüz yaprakların hepsi gitmiş. Altta yeni gelen bir yaprak kalmış ve öz sağlam sadece. O da artık mahsul tutabilir mi bilmiyorum. Bakın dün ara çapayı yiyince mısır sanki biraz daha canlanmış yani. Dün bu kadar yoktu. Hah bakın bu tarlanın da mesela buraları biraz dondan etkilenmiş. Görüyor musunuz şu yapraklar? Mesela bu yaprak gitmiş zaten şu an bak, bu ölme evresinde bitmiş bu yaprak. Şu alttakiler etmiş. Bakın şu altta bir tane sağlam var ve öz de sağlam. Tabii kim yerlerde bunun bir on katı falan daha kötü mahsul. Bilmiyorum nasıl olacak. Yani dediğim gibi Allah nasip etmedikten sonra bu iş olmuyor. Allah'ın sopası bu. Bu kanat biraz zor açılıyor maalesef. Şunu şöyle açalım. Otomatik kanatlı makineler var. Onlar direkt tabii böyle uğraş, uğraşmadan e, kanatlarını direkt kendi açıyor. Ya makine biraz sağ yamuk aslında ama şimdi içi doluyken de onu düzeltemeyiz. Şu kolumuzu da açalım. Evet. Böyle arkadaşlar yani durum. Çalışmaya geldik bakalım. Tekrardan Ramazan bayramımız mübarek olsun. Şimdi hemen traktöre geçelim. Seri üçle atacağız. Şeyler açayım. Şu arka camı kapatayım ben şuradan. Ee, şimdi bu karıştırıcı. Bunu kapatırsanız makine karıştırmayı keser. Karıştırırken daha az atar. Karıştırıcı kapatı, kapalıyken daha çok basar. Bunlar da sağ ve sol kanatların kontrolleri. Ee, şimdi sağdaki sağ değil, soldaki sol değil. Soldaki sağ, sağdaki solu kontrol ediyor bizim makinede. Bakın şu an açtık mesela, direkt geçelim. Ee, gelmeye başladı. Gaza yüklendiğimizde basınç artacaktır.
Evet, hadi hayırlısıyla. Bir saniye şunu açmak istiyorum. Hem size biraz egzoz sesi duyun. Bayram bayram iyi gelir seksen altmış altı tedavi. Üçüncü vites ile e, bin beş yüz devirde bin altı yüz. E, tarlanın burası biraz yamuk. E, makinenin bir kanadı arkadaşlar yedi mısır sırası götürüyor. Ona göre giriyorum. Yani bundan çıktıktan sonra da on dördüncü sıraya girmem gerekiyor. Bu arada seksen altmış altıda sıra arasına sığıyor gördüğünüz gibi. Şöyle e, mısıra hiç zarar vermeden geliyor. Buradaki mısırlar gayet güzel. E, dün havalandırdık arasını. Bugün de sıvı gübreyi verince biraz daha kendilerine gelirler. Çünkü bunlar da ister istemez soğuktan etkilendiler biraz. Yani mesela şu anlık bu tarlaya yapılan çoğu uygulamayı size paylaştım. E, çapası, gübresi. Farklı videolar da gelir. Damlama sererken, suyu verirken, hasat. Bu tarlayı böyle bir videoyla e, devam ettirebiliriz böyle videolarla. Seri yapalım bu tarlada. İnce ve uzun e, tarlalar çalışmayı en sevdiklerimdir. E, işin en hızlı kaçtığı tarlalar bunlar.
Evet, böyle arkadaşlar. Yine hava güneşli fakat e, yine serin. Makinemizi durduralım. Motor geriye takalım. E, dönerken makineyi durduruyorum hani fazla atmasın diye. beş, altı sıra saymaya başladım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçüncüye gireceğim. Evet, şu an atmamız gereken sıradayız. Ee, bunun kuyruk mili buradan devreye giriyor. Mesela şunu aşağı indirdiğinizde kuyruk mili devreye giriyor. Kolun yükseklik ayarları burada. Ee, bu mandal indir kaldır lift otomatik kolaylık. Bu dediğim gibi ekstra çıkışlar kontrolleri. Küllük, teyip. Işık ışık bozuk, şuraya kendimiz led taktık. Traktör böyle. Ee, geçen e, göstermiştim. Görmeyenleriniz olmuş galiba. dokuz bin on iki saatte. Evet, şu an tekrar çalıştırdım. Devam edelim. Bakın güneş arkaya geldiğinde e, biraz daha belli olmaya başladı ilacımız. Yani gübremiz. Bakın şöyle. Kameralara çok yansımıyor. Eğer şey olmasaydı, karıştırıcı açık olmasaydı o zaman daha iyi gördünüz. Çünkü basınç daha fazla olurdu. Evet, böyle. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. İnşallah umarım e, güzel bayram geçiriyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.